Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Bilinmeyen Uzay kitap yazma çalışmamızın Levh-i Mahfûz bölümünün kitaplar kısmını inceleyeceğiz. Bu bağlamda Hud suresi yüz onuncu ayeti esas alıp o ayet bağlamında Levh-i Mahfuz'da kitaplar ne anlama geliyor onu anlamaya çalışacağız. Levh-i Mahfûz bir işletim program, programı niteliğindedir. Hatta öyledir. E, ve bu programda çalışan ofis programları vardır. Bu ofis programlarının Kur'an'daki karşılığı kitaptır, kitaplardır. İnsan, insanlara, insan toplumlarına, kavimlere peygamberler vasıtasıyla e, birçok kitap gelmiştir. Yani ofis programları gelmiştir. O toplumun e, kendi hayatlarını e, olumlu veya olumsuz e, nasıl şekillendirebileceklerini e, ifade eden programlar onlara sunulmuştur. Bu programları, bu kitapları hayatlarına olumlu olarak e, aksettirenler, hayatlarını buna göre olumlu olarak şekillendirenler bu kitaplarla hayatları gelişmiştir. E, Levh-i Mahfuz'un programına göre, yani Allah Teala'nın kurduğu doğa kanunlarına göre doğa ile bütünle, bütünleşerek, yani Allah Teala'nın e, yöneticilik sıfatı olan e, Rab sıfatının e, doğayı yönetmesiyle bütünleşerek Rabbin e, rızasına uygun, Rabbin işletimine, düzenine uygun, e, onunla e, uyumlu bir e, yaşam sürerler. E, ama e, Rabbin düzenine, yani doğa kanunlarına aykırı olarak e, yaşamlarını toplumsal veya bireysel olarak şekillendirenler e, hayatlarını aşağı seviyelere indirirler. E, programlar e, bizim e, hayatlarımızın filmleri değildir. E, alternatiflerle bize sunulur. Genel olarak e, iki, e, iki alternatif vardır. Ya programlarla hayatlarımızı güzelleştiririz, Rabbin kurduğu doğa kanunlarıyla bütünleşerek e, hayatımızı şekillendiririz, ya da doğa kanunlarına aykırı olarak hayatımızı çirkinleştiririz, kötüleştiririz.
İşte bu şekilde Musa Aleyhisselam'la e, Yahudilere de böyle bir yaşam programı verilmiştir. Tevrat kitabı ismiyle yaşam programları verilmiştir. E, ayet bu konuda şöyle diyor. Ant olsun ki Musa'ya kitabı verdik de onda itilaf edildi. Rabbinden önceden verilmiş bir kelime olmasaydı elbette aralarında hüküm verilmiş bitmişti. Ve elbette onlar bundan kuşkulu bir şüphe içindedirler. İnsanların yaptıklarının karşılığı hemen verilmez. O yaptıklarının bir olgunlaşma seviyesi vardır. Bir meyvenin çiçekten başlayıp e, olgunlaşmasına kadar e, belli zamanın ve belli ortamların olması gibi toplumların ve insanların da e, yaptıklarının karşılığı e, karşılığı belli bir e, yaşam seviyesinden sonra, belli bir olgunlaşma döneminden sonra karşılıklarını olumlu veya olumsuz davranışlarına bağlı olarak görürler. E, bu konuda Elmalı'nın tefsirinde şunlar vardır. Andolsun ki Musa'ya da kitap verdik de çok geçmeden üzerinde itilaf edildi. Yani merak etme ya Muhammed, yalnızca sana ve sana verilen kitaba karşı anlaşmazlık çıkarılmıyor. Eğer Rabbinden bir kelime sevk etmiş olmasaydı, yani hikmet gereği olarak bir ecel takdir edilmemiş olsaydı, derhal haklarında hüküm irca edilirdi. Yani kavminden ihtilaf çıkaranların hepsi için hemen şimdi aleyhlerinde hüküm verilir ve icra edilirdi. Hiç, hiç beklemeden işleri bitirilirdi. Ve şüphe yok ki onlar bundan dolayı kuşku dolu bir şüphe içindedirler. Yani Kur'an'ı Muhammed'in kendisi uydurdu diye inkar eden iftiracılar yaptıkları bu iftiraya kendileri bile inanmıyorlar. Kur'an'dan dolayı onlar öylesine derin bir şüphe içindedirler ki bu şüphe için bu şüphe kendi işlerini yiyip bitirmekte, kalplerini kemirmektedir. Elmalı'nın tefsirinde e, Hud suresi yüz onuncu ayet ile ilgili bu değerlendirme var. Bizim bütünlük bağlamındaki bu ayetle ilgili değerlendirmemiz, kitapla ilgili değerlendirmemiz şöyledir. Rabbimiz verdiği sözden dönmez.
Onun levh ile kurduğu düzen sözüdür. Toplumlarda ihtilaf, ihtilaf olursa orada huzursuzluk, sıkıntılar, bir birliğin bozulması gibi dağılmayı gerektirecek şeyler gerçekleşir. Bu levhdeki kelimelerdendir. Eğer böyle kural olmasa aralarındaki ihtilaf onların yok olmasına kadar giden çatışmalara sebep olurdu. Onların birlik ve beraberlik halinde olmalı, olmalarının kuralları levhte vardır. Onlar kitap halinde Musa aleyhisselam zamanında Tevrat ismiyle halkına verilmiştir. Tevrat onlar için birlik ve gelişmelerine sebep olacak büyük bir nimetti. Fakat onların çoğunluğu bunun kıymetini bilmedi. Onlar Tevrat'tan kuşkulu bir şüphe içindeydiler. Bugünkü konumuzla ilgili Hud suresi yüz onuncu ayeti kısaca tekrar ederek e, bugünkü videomuzu bitirelim. Ant olsun ki Musa'ya kitabı verdik de onlara onda ihtilaf edildi. Rabbinden önceden verilmiş bir kelime olmasaydı elbette aralarında hüküm verilmiş bitmişti. Ve elbette onlar bundan kuşkulu bir şüphe içindedirler. Elhamdülillah kırk beşinci videomuz bitti. Esselamu Aleyküm.